Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rizkan tayyiben ve amelen mutakabbilen. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Ya Rabbi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları biz senden istiyor. Yine bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bilmediklerini öğrettiğin gibi bize de bilmediklerimizi öğret, öğrendiklerimizle amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. İnşallah Yunus Suresi on beşinci ayet-i kerimeden itibaren okuyup anlamaya çalışacağız. Okumuş olduğumuz bu bölümle de Rabbim amellerimizi artırıp ilmimizi artırır inşallah. Ve insanları Allah Celle Celaluhu'nun kitabına çağırma, onları Allah'ın kitabına ve Resul'ün sünnetine davet etme çabası gayreti içerisinde olmamızı bize nasip eder. Zira insanların hayatındaki en büyük e, sıkıntılardan bir tanesi emri bil maruf nehy anil münker yapma noktasındaki eksikliğidir. İnsanlara bilinçli bir şekilde emri bil maruf nehy anil münker yapmamız gerekmektedir. Eğer biz insanlara emri bil maruf nehy anil münker yapmaz isek insanların işlemiş olduğu bir takım haramlar olacak, bir takım kötülükler olacak. Bu kötülüklerden kimler etkilenecek kardeşler? Bu kötülüklerden etkilenecek olan başta biz olacağız, sonra hanımımız olacak, sonra çocuklarımız olacak, sonra anne babamız olacak, sonra akrabalarımız olacak. Velhasılı bütün toplum bu kötülüklerden etkilenerek kötü fiilleri işlemeye başlayacaklar. Oysa ki Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir sözünde şöyle hatırlıyorum. Buyuruyor ki Hazreti Ömer, dünyadaki oluşan kötülüklerin üç tane etken ve sebebi vardır. Bu oluşan üç tane etken ve sebebe dahil olan dünyadaki işlenen bütün kötülüklerden mesuldür. Bir, herhangi bir malı hakkından daha fazlasına alma durumunda olabilmek. Bugün markete gittiğimiz zaman marketteki alışverişler bazı marketlerde oldukça yüksek fiyatlarda alıcılar bulmakta. İnsan elinde cebindeki paranın fazlasıyla verip fazlasıyla almakta ve bundan hiçbir sıkıntı duymamakta. İkincisi, verilmesi gereken yere gerekli olan harcama yapılmaması. İnsanlar bugün gereksiz olan hayatlarının içerisinde birçok alışverişi yapmaktalar. Fakat gerekli olan Allah'ı razı edecek unsurlarda harcama yapmamaktalar. İnsanların en büyük sıkıntısı bu. Biz Allah için harcama yapar isek, Allah için tasaddukta bulunur isek kötülüklerin önüne geçmiş olacağız. Evet, bir, değerinden fazla satış almak, değerinden fazla bir şeye mal vermek, bir şeyin hakkını vermemek, bir de e, bir şeyin hakkını vermemek var. Bu da karşı taraftaki kişi daralmış, sıkışmış, sen bu kişiden daha ucuza nasıl alabilirim mantığı içerisinde bir yol tutuyorsun. Bu kişinin daralmış olduğunu hiç göz önünde bulundurmadan olanca gücünle o kişiyi ezmeye çalışıyorsun. Evet, değerini vermemek malın, malı haddinden fazla pahalıya almak ve harcanması gereken yere harcama yapmamak insanların hayatlarındaki kötülüklerin oluşmasında bir etkendir. Bu oluşumlara kimler giriyor ise kötülüklere etken oluyor ki bu e, üç noktaya hepimizin girme durumu söz konusu. O yüzden biz inşallah bir malı değerinden fazlaya almayalım. Harcanması gereken yere harcayalım. Zira harcanması gereken yere harcamadığımız zaman mahallemizde bulunan bir kadının fuhşa düşmesi veya bir e, gencin evlenememesi veya herhangi bir ilim talebesinin okuyamaması veya herhangi bir çocuğun okumamasına etken sebep olacağız ve işlenmiş olan bir kötülük olacak. Bu yüzden biz harcanması gereken yere de harcayalım. Ve gereksiz harcamalarda bulunmayalım. İsraf boyutundaki harcamalardan da kaçınalım. Evet. O yüzden biz insanları, bütün herkesi Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir yaşantı yaşamaya davet ediyoruz, çağırıyoruz. Kur'an ve sünnet okuyalım, Kur'an ve sünnete göre yaşayalım diyoruz. on beşinci ayet-i kerimede Yunus suresinde Allah Celle Celaluhu bize şöyle buyuruyor. Daha öncesine bakacak olursak ayet-i kerimelerin Allah Azze ve Celle kitaptan bahsetmişti ilk ayet-i kerimede. Kitabın belirli bir şekilde insanlara yol gösterici olduğunu söylemişti İlk ayet-i kerimede. Allah Azze ve Celle e, kitabın arkasından peygambere verilen vahye insanların şaşmaması gerekliliğini vurgulamıştı. Arkasından yeri ve göğü altı günde yarattığını, arşa istiva ettiğini, arştan insanların yaptıklarını seyrettiğini ve gün gelip onların yaptıklarıyla hesaba çekeceğini bize haber vermişti. Allah Azze ve Celle'nin gece ve gündüzü birbiri arkasına getirmesinde de insanlar düşündüğü zaman belirli bir ibretlerin olduğunu bize vurgulamıştı.
Fakat bu ayetlerden gafil olanlar e, uzaklaşmakta olduğunu, dünya hayatına güvenenlerin Allah'ın ayetlerine yönelmediklerini bize bildirmişti. Onların varacağı yerin yapmış oldukları kötü ameller neticesinde cehennem olduğunu vurgulamış ve iman edip salih amel işleyenlere ise altından ırmaklar akan cennetlere dahil edeceğini, onların orada Allah'ı her şeyden tenzih ederek Allah Azze ve Celle'ye hamdü senada bulundukları, Allah Azze ve Celle'nin dünyada bizim yapmış olduğumuz kötü amellerin neticesinde bizi cezalandırmadığı, onları belirli bir süreye tehir ettiğini, kıyamette onlarla cezalandıracağını bize bildirmişti. İnşallah Rabbim bizim işlemiş olduğumuz kötülükleri affeder, mağfiret eder. Ahirette bizi onlar karşılığında cehenneme atmaz. Biz Allah Azze ve Celle'nin mağfiretine bu noktada güveniyoruz. İman edip salih amel işlemenin neticesinde Allah Azze ve Celle Ankebut suresinde bize buyuruyor. Ee, iman edip salih amel işleyenlerin kötülüklerinin üzerini biz örteriz buyuruyor. Biz de iman edip salih ameller işler isek inşallah Rabbimiz Azze ve Celle bizim kötülüklerimizin üzerini örtecektir kardeşler. Ve arkasından Allah Azze ve Celle insana bir sıkıntı dokunduğu zaman Allah'a yalvardığını, yakardığını, fakat sıkıntı gittikten sonra Allah'ı unuttuğunu, Allah'ın emirlerinden yüz çevirdiğini bize haber vermişti. Biz de o yüzden her anımızda Allah Azze ve Celle'nin yanımızda olduğunu, bizi gördüğünü bilmemiz gerekmekte. Allah Azze ve Celle geçmiş kavimlere elçiler gönderdiğini, o gönderilmiş kavimlerin peygamberleri yalanladıklarını bildiriyor ve bizden de Allah Azze ve Celle istiyor ki size göndermiş olduğum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vahyi doğrultusunda, onun emir, e, emrettiği emirler doğrultusunda bir hayat yaşayın. Siz de geçmiş kavimler gibi helak edilme sebebine maruz kalmayın buyuruyordu. Biz dünyada helak edilmesek bile ahirette Allah Azze ve Celle bizi cezalandıracaktır. Bunu da unutmamamız gerekmekte. Allah Azze ve Celle'nin ayetleri müşriklere okunduğu zaman onlar belirli bir şekilde kendilerine e, açıktan bir mucize gelmesini, Kur'an-ı Kerim'in değiştirilmesini istemekteler. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'i herhangi bir şekilde değiştirmeye veya herhangi bir şekilde ondan yüz çevirmeye de e, bir e, tutumunun olmayacağını da Allah Azze ve Celle on dördüncü ayet-i kerimede e, bize haber vermişti on beşinci ayet-i kerimede. İnşallah on altıncı ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor.
قُلْ لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا تَلَوْتُهُ عَلَيْكُمْ وَلَا اَدْرَاكُمْ بِهِ. Kul, söyle de ki lev şâ'Allahu, eğer Allah dileseydi ma televtuhu aleyküm, sizin üzerinize ben okumazdım. Eğer Allah Azze ve Celle dilemiş olsaydı ben sizin üzerinize size okumazdım. Ve la edrakum, onu size Allah Azze ve Celle bildirmezdi. Edrakum bih. Gerçekten onu size bildirmezdi. Allah Azze ve Celle size okumamı emrettiğinden dolayı ben size Allah'ın ayetlerini okuyorum diyor. Allah Resulü, Allah bunu bana emretti, ben de bundan dolayı sizi doğru yola, Allah'a ortak koşmamaya çağırıyorum diyor. Fakat lebistu fiküm umuran min qablihi. Muhakkak lebistü, ben durdum. Fiküm, sizin içinizde durdum. Umuran, bir ömür boyunca ben sizin içinizde kaldım. Bir ömür boyunca sizin içeri, içinizde idim. Min kablihi, önceden beri ben sizin bir ömür boyunca ah, ah, sizin içinizde bulundum. Siz benim ne haller yaptığımı, ne işlerle uğraştığımı siz bilmektesiniz. Efela te'agulun. Bunu hiç düşünüp idrak etmez, hiç akıllanmaz mısınız? Siz bunu Kur'an'ın kendi tarafından olmadığını hiç düşünmüyor musunuz? Bunu akletmiyor musunuz? Diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş kavimdeki kendi gönderilmiş olduğu Mekkeli müşriklere okuyor. Onlardan kimisi düşünüyor, idrak ediyor. Çoğu da düşünmüyor ve cehennemlik olarak Allah'ın ayetlerini yerine getirmeden ölüp gidiyorlar. Diğer ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Femen ezlemu, kim olabilir? Ezlemu daha zalim, mimmen iftira, iftira edenden daha zalim kim olabilir? Alallahi, Allah'a yalan yere iftira edenden daha zalim kim olabilir? Keziben, yalan yere Allah'a iftira edenden daha zalim hiçbir kimse yoktur. Keziben, yalan yere Allah'a hiçbir zaman iftira edenlerden olmayın. Evet kardeşler, Allah Azze ve Celle bizi burada ne yapıyor? Yalan yere Allah'ın hükümlerini insanlara anlatma çabası gayreti içerisinde olmayın. Kendi fikrinizi desteklemek için Allah'ın ayetleriyle bir takım hususları söyleyerek insanların kafasını karıştırmayın. İnsanlara söyleyin deyin. İnsanlar Allah Azze ve Celle'nin kitabını okusunlar, alimlerin tefsirlerini okusunlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin açıklamalarını okusunlar, hadisleri okusunlar, sahabe hayatını, sahabelerin tefsirlerini okusunlar ve bunun neticesinde Allah'a giden bir yol tutsunlar. Bizim algıladığımız şekilde İslam'ı insanlara sunmak bizim işlemiş olduğumuz hatalardan bir tanesi olacaktır. O yüzden biz insanları Kur'an ve sünnete çağıralım. Kur'an ve sünneti okusunlar. Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşamaya çalışsınlar. Her insanın hayatında bir takım hataları ve eksiklikleri olacak. Fakat insanlar şirk koşmadan, tağutu reddederek Allah'a iman etme konumunda, asli Müslüman olma konumunda oldukları zaman sıkıntı kalmıyor. Biz insanlara söylememiz gereken kendimizden uzaklaşmış olan kelimelerin, kavramların, anlamlarını okuma çabası gayreti içerisine girmelerini de belirtmek olacak. Evet, yalan yere Allah'a iftira edenden daha zalim yoktur. Ev kezzebe bi ayatih. Yalan ayetine, Allah'ın ayetine yalan diyenden daha zalim hiçbir kimse yoktur. İnnehu la yuflihul mücrimun. Muhakkak ki ona şüphe, la yuflihu kurtuluş, kurtulma, çıkış yoktur. Mücrimun, günahkarlar için bir çıkış yoktur, bir kurtuluş yoktur. Yuflihu, la yuflihu, kurtulamaz. Ve ya'budune min dunillahi, tapıyorlar. Min dunillahi, Allah'ı bırakıp başka şeylere tapıyorlar. Ma la yedurruhum, ne bir zarar ve la yenfe'uhum, ne bir fayda vermeyecek şeylere onlar Allah'ı bırakıp da tapıyorlar. Biz kendimize fayda ve zarar verme gücünde olmayan hiçbir kimseye itaat etme konumunda olmayalım Allah'ın emirlerine binaen. Allah'ın emirlerine binaen olmayan hususlarda ayrıyeten okumak, araştırmak ve hangi hususlarda onlarla içli dışlı olunması gerekiyorsa veya hangi durumlarda irtibatlı olmamız gerekiyorsa ona da o şekilde bakmamız lazım. Vela ve bera e, bölümünden bu e, diyalog durumunu okursak iyi olur inşallah kardeşler. Ve yekulûne, onlar diyorlar, haulâi, bunlar söylüyorlar diyorlar. Şufeâuna, bizim şefaatçilerimiz, indallahi, Allah katında bunlar bizim şefaatçilerimizdir diyorlar. Hiçbir fayda ve zarar vermeyecek olan kişiler için onlar ne diyorlarmış? Bunlar bizim Allah katında şefaatçimizdir. Fayda ve zarar verme durumuna sahip olmayan kişiler nasıl bizim yardım beklediğimiz yer olur? Bunu da ayrıyeten düşünmemizde fayda var. Kul etunebbi'ûnallâhe bimâ lâ ya'lemû. Evet, kul söyle de ki Etünebbi'ûnallâhe, Allah'a haber mi vereceksiniz? Siz Allah'a haber mi vereceksiniz? Bima la ya'lemu, bilmediği bir şeyi siz Allah'a haber mi vereceksiniz? Allah Azze ve Celle bizim hayatımız içerisinde ne yaptığımızı, ne yapacağımızı hepsini bilmekte, dünyanın her bir köşesinde neler yapıldığını görmekte ve onların hepsinin kaydı tutulmakta. Ahirette bizim önümüze açılacak o kaydedilen kayıtlar. Fis semavati ve la fil ardi. Yerde ve göklerde Allah'ın bilmediği bir şey mi siz Allah'a haber vereceksiniz? Böyle bir şeye gücünüz yeter mi sizin? Sizin şu anki oturmuş olduğunuz odanın duvarının arkasında neler olup bittiğini görmeye bile gücünüz yetmezken siz Allah Azze ve Celle'ye görmediği bir şeyi haber verme durumunda hiç olamazsınız. Sübhanehu, o gerçekten çok uzaktır. Ve Teala, ve çok yücedir. Amma yüşrikun, İnsanların ortak koştukları şeylerden o çok yüce ve çok uzaktır, çok yücedir. Bunu muhakkak bilin. Evet, Allah Azze ve Celle onların ortak koştukları buyuruyor. Onların ortak koşmuş oldukları şeyler neler olabilir? İnsanın hayatının içerisinde Allah'ın isim, fiil ve sıfatlarından herhangi birini bir başkasına vermesi Allah'a ortak koşmaktır. Allah Azze ve Celle'ye biz yapmış olduğumuz fiillerle ortak koşma durumuna düşebiliriz. Ortak koşmamak için şirk kavramını okuyup öğrenmemiz, araştırmamız lazım. Şirki Allah Azze ve Celle asla affetmeyeceğini bize bildiriyor. İnnallâhe lâ ya'firu ey yüşreke. İnnallâhe, muhakkak ki Allah la ya'firu ey yüşreke. Şirk koşulmasını asla affetmez. Evet, Allah Azze ve Celle Nisa suresi kırk sekizinci ayet-i kerimede böyle bize bildiriyor. Kendisine şirk koşulması Allah katında çok büyük bir günah olduğunu da devamında bildiriyor ayet-i kerimenin. İnnallâhe lâ yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru mâ dûne zâlik. Ona kendisine ortak koşulmasını asla affetmez. Bimâ zâlik diye bildiriyor. Kebura me'ten indallahu en tegûlu mâ lâ tef'alûn. Siz Allah için Allah'ın emirleri doğrultusunda yapamayacağınız şeylerin için söylersiniz diye de Saf suresinde buyuruyor. Biz yapamayacağımız hususlardan kaçınmalı. Allah Azze ve Celle'ye asla hiçbir şeyi de ortak koşmamalıyız. Bunu bilmemiz lazım.
Ve ümirtu bima İnna Allahe la yağfiru en yuşrake bihi ve yağfiru ma dune zalike limen yeşâ ve men yüşrik billahi fekad iftira ismen azima. Kim Allah'a ortak koşarsa çok büyük bir günah ile Allah'a iftira etmiş olur diyor. Şirki asla unutmayacağız. Kişi şirk koşarsa yapmış olduğu amellerin boşa gideceğini de Allah Azze ve Celle Zümer Suresi altmış beşinci ayet-i kerimede bize haber veriyor. Zümer Suresi altmış beşinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'i okuyup e, anlama çabası gayreti içerisine girer isek Zümer Suresi e, otuz dokuzuncu sure olduğunu hemen algılar ve oradan hemen açarız e, Zümer Suresi altmış beşinci ayet-i kerimeyi ve okuyan kişi doğru mu okuyor, yanlış mı okuyor, doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor diye bakarız ki bu da bizim Kur'an'la e, içli dışlı olmamızı e, gerekli kılmakta aynı zamanda. Evet, Allah Azze ve Celle buyuruyor: Estaizu billah ve legat uhiye ileyke ve ilellezine min qablike. Muhakkak ki uhiye ileyke, sana vahyettik ve ilellezine min qablike, ve senden öncekilere de biz vahyettik. Le in eşra'te, eğer şayet ortak koşarsan, la yahbetenne amelüke, senin amellerini ne yaparız? Boşa çıkarırız. Ve le tekûnenne minel hasirin, ve sen hüsrana uğrayanlardan olursun. Sen zarar edenlerden olursun diye Allah Azze ve Celle bize ne yapıyor? Bunu haber veriyor. Evet. Allah Resulüne ve diğer vahyolunanlara bu şekilde vahyolunmuş. Eğer Allah'a şirk koşarsan andolsun ki amelin boşa çıkar ve muhakkak zarar edenlerden olursun demiş. O yüzden biz de Allah'a hiçbir zaman ortak koşmadan, amellerimizi boşa gidermeden bir hayat yaşama çabası gayreti içerisine girelim. Bizim e, dilimiz Arapça olmadığından dolayı Arapça olarak bildirilen birçok kavramların mahiyetini biz bilmiyoruz. Rab kelimesini bilmediğimiz gibi, ilah kelimesini bilmediğimiz gibi, Müslüman kelimesinin ne demek olduğunu bilmediğimiz gibi, şirk kelimesinin ne demek olduğunu bilmediğimiz gibi, infak kelimesinin ne demek olduğunu bilmediğimiz gibi, salah kelimesinin ne demek olduğunu bilmediğimiz gibi, cah, cehaletin ne demek olduğunu bilmediğimiz gibi, mürebbinin ne demek olduğunu bilmediğimiz gibi bilmemiş olduğumuz birçok kavram var. Kavramları ne yapmamız lazım? Kavramlar isimli birçok kitap e, mevcut. İnşallah dini kavramlar üzerine o kitapları alır, o kitapları incelersek bir şeyler öğrenmiş oluruz kardeşler. Ve Allah Celle Celaluhu devam ediyor.
Ve mâ kânen nâsu illâ ümmeten vâhideten. Ve mâ olmadı, kânen nâsu insanlar olmadı, illâ ümmeten vahideten tek bir ümmet olmadı. Fehtelefu ayrılığa düştüler. Evet, insanlar tek bir ümmet olma durumunda olmuyorlar. Hepsi aralarında bir takım durumlardan dolayı ihtilafa düşüyorlar. Biz ihtilaflardan uzak kalıp Allah Azze ve Celle'nin emirleri doğrultusunda bir hayat yaşama çabası gayreti içerisinde olalım. İhtilafa düşmemenin yolu da veda hutbesini okuduğumuz zaman kardeşler göreceğiz ki hepiniz okumuşsunuzdur inşallah zaten. Ee, orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben size iki şey bırakıyorum. Kim bu iki şeye sarılırsa asla sapıtmaz diyor. Doğru yoldan ayrılmaz. Bu iki şeyin biri, bir Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'i, iki benim sünnetim. Bazı e, rivayetlerde benim sünnetim ve ehli beytim olarak buyuruyor. Biz de Kur'an ve sünnet doğrultusunda hayat yaşarsak asla sıkıntıya düşmeyiz kardeşler. وَلَوْلَا kelimetun sebegat min rabbike, Rabbinden bir takdir olmamış olsaydı ezelde, geçmişte, legudiye hüküm verilmiş olmasaydı, beynehum onların arasında hüküm verilmemiş olsaydı ezelde, fiha fihi fima fihi yahtelifun, ihtilaf edip durdukları o şeyde Allah Azze ve Celle hüküm vermemiş olsaydı onları ne yapardı? İşlemiş olduklarının cezalarını hemen yeryüzünde veriverirdi. Onlara o şekilde e, helak etme durumunda olurdu ve onları e, ileride ahirette e, görecekleri azaptan uzaklaştırmış, şey azaba e, düşürme durumunda hemen oluverirdi. Ama Allah Azze ve Celle belirli bir şekilde bize baştan belirli bir ömür vermiş, vermiş olduğu bu ömrü ne şekilde yaşayacak, kendisi yaşasın, görsün ve algılasın demiş. Doğru yolu ben tutardım diye kendi kafasından, kendi fikrinden söyleyeceği bir şey, durum olmasın demiş. Ve yirminci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Ve yekulûne levlâ unzile aleyhi âyâtun min rabbih. Müşrikler söylüyorlar, diyorlar ki levlâ unzile, indirilseydi ya, eğer indirilseydi aleyhi peygamberin üzerine ayatun min rabbihi, Rabbinden başka bir ayet indirilseydi ya diyorlar. Evet, müşriklerin söylemiş olduğu her zaman aynı şeyler. Peygambere başka bir ayet indirilseydi ya diyorlar. Fekul innema İnnemel gaybu lillahi fentezirû. Ancak sen söyle onlara el gaybu lillah, gayb Allah'a mahsustur. Fentezirû, siz bekleyin. Allah Azze ve Celle'nin sizin inanmamanızın neticesinde size vereceği azabı siz bekleyin ve ona göre e, belirli bir şekilde algılamanız gerekenin Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşamak olduğunu algılayın, bilin. Evet, Allah Celle Celaluhu gaybı bildiğini söylüyor. Biraz önceki okumuş olduğumuz ayet-i kerimede e, Allah Celle Celaluhu geçmiş e, kavimlerin kar ve zarar vermeyenleri kendilerine ne edindiklerini söylemişti. Haulâi şufeâuna indallah. Allah katında onlar bizim şefaatçilerimiz demişti. Oysa ki şefaatçi olarak kabul etmiş oldukları kişiler bile gaybı bilmemekte. Gaybı bilen yalnızca Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'nin bildirmiş olduğu gaybın dışında hiçbir kimse gaybı bilme konumunda değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bile Hazreti Ayşe validemize ifk olayında atılan zina iftirası, Allah muhafaza, öyle bir durum söz konusu değil. Bunu bile algılayamamış, bilememişti Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bildirinceye kadar. Ve e, Süleyman Aleyhisselam cinleri çalıştırırken Mescid-i Aksa yapımında e, çomağını, asasını kurtlar yiyip bitirmişti vefat etmesinden sonra. Fakat cinler ne yapamadılar? Süleyman Aleyhisselam'ın vefat etmiş olduğunu algılayamadılar. Cinler bile gaybı bilme durumunda değiller. Peygamberler olarak bilmemiş olmalarına rağmen. İnni me'aküm minel muntezirin. Ben de muhakkak biliyorum ki sizinle beraber Allah Azze ve Celle'nin bekleyin demiş olduğu zamanı bekleyenlerdenim. Ben de sizinle beraber diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Siz bekleyin Allah'ın size göstereceği azabı. Muhakkak ben de sizinle beraber beklemekteyim. Allah'ın bekle e, demesini hepimiz bekleyelim, görelim sonumuz nasıl olacak. Fakat sonumuzun nasıl olacağını e, Güzel idrak edebilmek için Kur'an ve sünnet doğrultusunda yaşamamız gerekmekte. Güzel olması için Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşamaz isek sonumuz güzel olmaz kardeşler. Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşayalım ve sonumuz güzel olsun inşallah. O yüzden biz Kur'an ve sünnet araştırmamızı, okumamızı devam ettirmemiz gerektiğini söylüyoruz. Okuyup dinlediklerimizle Rabbim amelimizi ve ilmimizi artırsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk.